Bir kurşun bile atılmadan Şam'ın düşmesi Rusya'ya rağmen bu kadar kolay olabilir miydi sorusunun arkasında da şu cevabı verenler çoğunlukta. Çimentolar tarafında da şuna dikkat etmek lazım. Daha spesifik girmek gerekirse çimento şirketlerinin faaliyet gösterdikleri bölgede daha gelişmelere duyarlılar. Piyasada diyor ki evet, bu veriler gerçekten bir faiz indiriminin önünü açan veriler değil ama bir faiz indiriminde başlaması lazım. E o zaman ne yapalım? iki buçuk puanlık faiz indirimi olmasın da bir, bir buçuk puanlık bir faiz indirimi olsun. Yani elliden kırk yedi buçuğa düşmesin faizde, elliden kırk dokuza düşsün. Neden? Dostlar alışverişte görsün. Burada önemli olan Euro dolar paritesine ilişkin bu haftanın önemli haberi Perşembe günü E C B'nin faiz kararı gelecek ve burada jumbo bir faiz indirimi yapılma ihtimali var. Altını destekleyen ana unsur bu olduğu için buraya mutlaka dikkat etmek gerekiyor. Selamlar efendim, iyi haftalar. Bu hafta Ali Perşembe yok. Benle berabersiniz ve şöyle hem geçen haftayı toparlayacağız hem de bu hafta ekonomi ve finansta neler olmuş onlara bakacağız. Daha önceden evde yaptığımızı bugün stüdyoda yapacağız yani. Ee, bu haftanın tabii ki şüphesiz en önemli gündem konusu Suriye meselesi. Esad'ın düşmesi. altmış altmış beş yıllık bir e, iktidar devrildi diyebiliriz. iki binden beri de zaten e, Esad baştaydı. Mevcut oğul Esad'dan bahsediyorum ve e, son gelişmeyi de vereyim. Akşam gelen habere göre kendisi Rusya'da ailesiyle beraber Rusya sığınma taleplerini kabul etti. Şimdi bizim için önemli olan tarafı ne? Ekonomik tarafı ne? Bir kere e, Türkiye'nin bu e, Esad'ın düşmesi meselesinde bir başat rol oynadığı herkes tarafından biliniyor. Ama diğer taraftan güneyden de diğer başat rol oynayan ülkede İsrail. Dolayısıyla e, burada hangi e, bilek güreşinde ne taraf önde olacak, e, böyle bir bilek güreşi olacak mı vesaire konusu tamamen bir belirsizlik. Onun için ekonomik anlamda yapılan öngörülerde şimdiden konuşulan o net kestirimler bence biraz boşluğa düşebilir. Çünkü e, kendi içinde çok ciddi ayrılmalar olan, işte en başında H T Ş'nin bulunduğu ama e, o e, muhalif gruplar de, denilen grupların da aslında kendi içlerinde de ayrıldığı ve bir istikrarı e, bize muştulamadığını da söylemek lazım. Tabii ki e, asıl oradaki mesele tamamen Suriye'nin doğusunda da aslında bir e, Kürt bölgesinin olması ve bizim de e, biliyorsun işte P Y D, Y P G meselesi. Bizim de orada e, orada S D G deniyor. E, ciddi problemlerimizin olması. Şimdi burada Türkiye'de borsa açısından bakılıyor duruma. Hemen onu da söyleyelim. E, tabii ki e, daha önce diğer ülkelerde olduğu gibi bir ülkenin yeniden inşası durumunda, ki öyle bir şey olacaksa, olacak gibi gözüküyor en azından e, kısa vadede bir fon bulunması gerekiyor. Bu fonun da Birleşmiş Milletler tarafından vesaire e, tesis edilmesi gerekiyor. Bu ne derece olacak? Bir kere buna bakacağız. Eğer olursa tabii ki buradan etkilenecek e, ana sektörlerden bir tanesi çimento, inşaat sektörleri olacak. Türkiye biliyorsunuz bu anlamda da çok ciddi deneyimi olan ve bölge ülkelerde her zaman bu e, inşaat ihracatını çok fazla yapan bir ülke. Hatta en büyük uzmanlık alanımız diyebiliriz. Dolayısıyla e, çimentolar tarafında da şuna dikkat etmek lazım. E, daha spesifik girmek gerekirse çimento şirketlerinin faaliyet gösterdikleri bölgede daha gelişmelere duyarlılar. Hisseleri ve karlılıkları. Çünkü e, bu e, yükte ağır, pahada hafif olan madde ancak o satışa yakın yerlerde üretim yapılmasıyla karlılığını arttırıyor. Dolayısıyla daha çok o bölgede e, faaliyet gösteren çimento şirketlerinin ön planda olmasını e, öngörebiliriz. Diğer taraftan da gıda ve diğer temel maddelerle ilgili de tabii ki Suriye'ye ihracatın açılmış olması bu şirketleri de bir miktar ön plana çıkarabilecektir. Bunların hepsi en başta koyduğum şerhi e, bir tarafta düşünerek söylediğim şeyler. Tabii ki eğer böyle bir sulh durumu olmazsa ki her gün başka gelişme oluyor. Dün mesela işte e, İsrail'in Golan Tepelerine girmesi meselesi aslında öngörülmeyen unsurlardan bir tanesiydi. Dolayısıyla oradaki olayların yatışmasından sonra bunlara bakmakta fayda var. Tabii ki bunları uluslararası konjonktürden bağımsız düşünmek mümkün değil. Aynı konuyla ilgili biliyorsunuz Trump'ın bu hafta açıklamaları oldu hafta sonu. Hem e, Suriye'de işte bizim orada Amerika'nın bir işi yok, onlar kendi işlerini halletsinler dedi. Ama e, o az önce bahsettiğim Suriye'nin doğusundaki Amerika kuvvetlerinin az da olsa oradan çekilip çekilmeyeceği konusu hala soru işareti. Bir taraftan da Trump'ın sadece Suriye ile ilgili değil aynı zamanda Ukrayna-Rusya savaşı ile ilgili de açıklamaları oldu. Dolayısıyla aslında şöyle bir tez var. Bu ne kadar doğru olur ve ne kadar gerçekleşir onu zaman gösterecek. Rusya'nın işte hem İran'ın hem Rusya'nın Suriye üzerinde bir etkisi vardı ama bir kurşun bile atılmadan Şam'ın düşmesi Rusya'ya rağmen bu kadar kolay olabilir miydi sorusunun arkasında da şu cevabı verenler çoğunlukta. Efendim işte zaten Ukrayna tarafında yıpranmıştı. Bir arkada anlaşma var. Ukrayna-Rusya savaşının bitmesi ve orada Rusya'nın lehine bir takım unsurların devreye girmesiyle buradan verilen tavizler bir arada düşünülmesi gerekiyor meselesi de bir taraftan konuşuluyor. Tabii ki orada çok küçük bir yer, o Lazkiye ve etrafında Rusya'nın üslerinin hala kalacağını da söylemek lazım. Bunu niye bu kadar periferiden dolaşıp söyledim? Aynı zamanda Ukrayna-Rusya meselesinin sulhe kavuşması durumunda orada da inşa edilecek bir ülke, yapılacak ticaret ve zaman içerisinde Batı ile Rusya arasındaki ilişkilerin şekillenmesine bağlı olarak da enerji jeopolitiğinde değişiklikler öngörülebilir ve bunların da tabii ki Türkiye ve piyasalara etkileri olacaktır. Bunları aslında toplam düşündüğümüzde eğer Böyle çöpsüz üzüm şeklinde benim anlattığım şekilde gelişecek olursa Türkiye'nin lehine olan unsurlar olarak bunları sayabiliriz. Dediğim gibi o en başta söylediğim özellikle Kürt meselesiyle ilgili şerhin bir tarafta durduğunu söylemek lazım. Şimdi bu e, dışarıda yaşananların bize olası yansımaları, tabii bunu muhtemelen önümüzdeki günlerde çok daha fazla konuşacağız. Diğer taraftan içeride geçen hafta iki üç tane borsayı ilgilendirecek, biraz bugün piyasa bazlı da gidiyorum, Ee, önemli gelişme oldu. Bunlardan bir tanesi bankaların ve finansal kuruluşların ve sigorta şirketlerinin enflasyon muhasebesi uygulamayacak olması. Aslında e, piyasa fiyatlamasıyla bu haber arasında bir tezat var, onu söyleyeyim. Çünkü eğer enflasyon muhasebesi uygulanacak olsaydı e, bankaların öz kaynakları daha fazla olduğu için e, bu, buralardan bir zarar yazacaklardı. Dolayısıyla bu zararla beraber de o parasal kayıplar daha az vergi ödemelerini sağlayacaktı. Dolayısıyla bankalar lehine bir şey olacaktı. Böyle olmadığı için bankalar şimdi daha fazla vergi ödeyecek ama bu zarar da gelir tablosunda gözükmediği için de bilançolar, şey, gelir tabloları sanki daha iyiymiş, rasyolar daha iyiymiş gibi algılanıyor. Bence bu doğru bir bakış açısı değil. Ee, bu fiyatlamayı buna mı bağlamak lazım? Ondan da çok emin değilim. İşte o ara bankalarla ilgili başka işte tüfe endeks, tahviller vesaire konusu da gündeme geldi. Ayrıştırmak çok kolay değil. Hatta işte bizim faiz indirimleri meselesiyle de belki ilintili. Onun için e, enflasyon muhasebesi direkt fiyatlama arasında direkt bir bağlantı kurma konusunda da o kadar iştahlı değilim açıkçası. Diğer taraftan da geçen haftanın önemli konularından bir tanesi de açığa satış yasağının Ocak itibariyle, yanlış hatırlamıyorsam iki Ocak itibariyle BIST elli hisseleri için kalkacak olması. Aslına bakarsanız bir normalleşme adımı olmakla beraber açığa satışın hisselerde aşağı yönlü baskı da yaratma ihtimalini ortaya koyarsak bunun da borsayı pozitif yönde mi negatif yönde mi etkileyeceği konusu belirsiz. Önümüzdeki dönem bunları gösterecek. E, tabii ki e, olumlu tarafları var açığa satış yasağının kalkması. Bunlardan bir tanesi likiditenin artması. Diğer taraftan da işte yabancı yatırımcının açığa satış yasağı olduğu için Türkiye'ye gelmediği, halbuki açığa satış yasağı kalksa geleceğine ilişkin bir e, beklenti vardı. O beklenti belki karşılanmış olabilir. E, önceki haftaya ilişkin yabancı verilerine baktığımızda da hem hisse tarafında hem tahvil tarafında e, yanlış hatırlamıyorsam hisse tarafında iki yüz elli milyon e, dolara yakın, tahvil tarafında da altı yüz milyon doların biraz üzerinde giriş olduğunu söyleyebiliriz. Önümüzdeki dönem eğer işte bu jeopolitik meselelerin biraz daha çözülmesi ve bizim içerideki o kendi meselelerimizin biraz yatışmasıyla beraber bir teveccüh gerçekleşebilir. Ama dediğim gibi bunu söylemek için erken. Neden erken diyorum? Çünkü Türkiye'nin kendi içinde baş başa olduğu bir önemli problem var. O problem de enflasyon problemi. Geçen haftanın önemli gündem maddelerinden bir tanesi de, hatta bence en önemlisi belki, o kadar çok olay oluyor ki bir hafta içerisinde olan şeyleri unutabiliyoruz. Ee, Salı günü enflasyon verisi açıklandı ve beklentilerin üzerinde geldi. iki kırkın biraz üzerinde. Onu da geçtim. E, mevsimsellikten arındırılmış enflasyon açıklanıyor biliyorsunuz. Bir gün sonra çarşamba açıklandı. Bunun da üçlere yakın iki doksanın üzerinde geldiğini gördük. Aslında Merkez Bankası'nın bize aylar önce verdiği rehberliğe göre bu rakamın yüzde bir buçuklar seviyesinde olması gerekiyordu. Şimdi üçlere yakın olduğunu gördüğümüz bu rakamla beraber hala bir faiz indirimine piyasanın yakın ihtimal olarak bakmasını ben anlamakta çok güçlük çekiyorum. Çünkü e, enflasyon tahmini en azından Merkez Bankası'nın kısa vadeli bir aylık enflasyon tahmini bile tutmuyor ve beklentilerin üzerinde geliyor. Buna mukabil hala işte ülkemizdeki en büyük tartışma konularından bir tanesi de asgari ücret tartışması. Bunlar birbiriyle bağlantılı olduğu için buraya da bir e, pencere açtım. Burada da yüzde otuzlar konuşuluyor. Şimdi yüzde otuz civarında bir asgari ücret artışı artı bir faiz indirim süreci, bunun bir miktar talebi destekleme ihtimali. Zaten e, işte bu yıl sonu indirimleriyle vesaire e, kredi kartı harcamalarında bir artış olduğunu görüyoruz. Bunların hepsi enflasyonist etki yaratan unsurlar. Hal böyleyken yönetilen, yönlendirilen fiyatlarda da yüzde kırk dörde yakın bir artış ol- olması önümüzdeki dönemde. Buna ilişkin herhangi bir indirim meselesinin şimdilik en azından gündemde olmaması. Bunların hepsi enflasyonun aslında çok yakın zamanda istediğimiz seviyelere düşmeyeceğini gösteriyor. Bunları gösterirken de Merkez Bankası'nın bir faiz indirimine gitmesi yani en azından biraz acele edilmiş bir karar gibi geliyor bana. Piyasada diyor ki evet, bu veriler gerçekten bir faiz indiriminin önünü açan veriler değil ama bir faiz indiriminde başlaması lazım. E o zaman ne yapalım? iki buçuk puanlık faiz indirimi olmasın da bir, bir buçuk puanlık bir faiz indirimi olsun. Yani elliden kırk yedi buçuğa düşmesin faizde, elliden kırk dokuza düşsün. Neden? Bizi dostlar alışverişte görsün diye. Çünkü en azından piyasaya böyle bir söz verilmişti. Bence elli ile kırk dokuz arasında Türkiye'nin finansal piyasalarının kredi genişlemesi ya da finansa erişim konusunda çok ciddi bir farkı olmayacağını da söylemek lazım. E hal böyleyken de bu indirimi başlatıp da sanki bir e, indirim döngüsü başlamış gibi de yeni bir enflasyonist e, etki yaratmanın ne kadar mantığı var? Bu bir soru işareti. Burada e, tabii ki hep konuşulan işte Hem reel sektör hem siyasetin bu anlamda baskısı ve son üç ayda en azından biz faiz indirimlerine başlayacağız denmesi ve bir puan da olsa başlanması meselesi gerçekleşecekse bu e, konu e, işte o enflasyonla mücadelede zaman zaman sekteye uğrayan dönemler oluyor ya, onlardan bir tanesini şu anda yaşıyoruz demek olabilir. Tabii ki siz bu tarafta böyle bir faiz indirimini başlattığınızda ya da işte asgari ücrette ciddi bir artış gerçekleştirdiğinizde, ciddi bir artış derken yüzde otuz tabii ki asgari ücretli için ciddi bir artış değil ama Merkez Bankası'nın yüzde otuzu bu, bu arada ben kendi tahminim olarak söylüyorum, biliyorsunuz geçen hafta MÜSİAD Başkanı yüzde yirmi beşlik bir asgari ücret artışının iyi olacağını söylemişti. Tabii ki iş aleminden gelen böyle bir rakam bir taban oluşturuyor. Onun altına düşülmeyeceği anlamına geliyor. O rakam olduğu anlamına da gelmiyor ama onun bir miktar üstü. Tabii ki Merkez Bankası'nın iki bin yirmi beş yılının enflasyon tahmininin yüzde yirmi bir, üst bandının yüzde yirmi altı olduğunu düşünürsek, beklenen enflasyon bu anlamda dikkate alınırsa ki hep açıklamalar o yönde, onun bir miktar üzeri demek yüzde yirmi bir tahmini enflasyonun zaten yüzde otuzda üzerinde. Ama burada unutulan bir nokta, Merkez Bankası'nın enflasyon tahmininin yıllar itibariyle hiçbir zaman tutmadığı, üst bandının bile üzerinde geldiği, dolayısıyla yine de e, asgari ücretlinin bu anlamda iki bin yirmi beşte de enflasyon karşısında ezileceğini söylemek lazım. Bunu da şunu da mutlaka yanında belirtmek gerekiyor. Geçen hafta açıklanan enflasyon rakamlarında gıda tarafında her ne kadar manşet enflasyon ikilere yakın gelse de gıdanın beş nokta on geldiğini gördük. Ekim ayında da dört nokta otuz üçtü. iki ay toplam kümüle gıda enflasyonunun, gıda ve alkolsüz içecekler yüzde ona yakın olduğunu görüyoruz. Asgari ücretlinin de sabit gelirlinin de toplam harcama sepeti içerisinde en önemli payın gıda ve alkolsüz içecekler olduğunu düşünürsek, o asgari ücretliye manşet enflasyon üzerinden yapılacak zamla bizim asgari ücretlinin hissettiği enflasyon arasında bu manada da bir uçurum olma ihtimalinde olduğunu söyleyelim. Dolayısıyla e, bu pilav muhtemelen önümüzdeki ay boyunca çok su kaldıracaktır. Muhtemelen bunu daha fazla konuşacağız. Şu anda zaten komisyon toplandı ve bunlar konuşuluyor. Şimdi diğer taraftan geçen hafta Borsa İstanbul yüzde dört, dört buçuğa yakın bir artış sergiledi ve ön planda olan sektörlerde yine bankaların ön planda olduğunu gördük. Diğer taraftan bir taraftan da burada notlarıma da bakayım çünkü rakamlara ilişkin en azından Borsa İstanbul tarafında notlarımız var. dört kırk dört. E, tabii en fazla neye bakıyoruz? İşte tüm eksi yüz. Buna da bakıyoruz zaman zaman. Yan kağıtlarla beraber mi gitmiş? Yoksa işte e, Sadece büyük kağıtlar mı gitmiş? BIST yüz dört kırk dört yükselirken tümden yüzü çıkardığımızda, yani yan kağıtlar diyelim hadi ona, üç otuz beş yükselmiş. Demek ki bu bize neyi gösteriyor? Ee, BIST otuz ve BIST yüzün öncülüğünde borsanın yükselişini gösteriyor. Bunun da en büyük sebeplerinden bir tanesi bankaların hızlı gitmesiydi. Onu da söyleyelim. Peki sektörel olarak baktığımda gıdanın yine ön planda olduğunu gördük geçen hafta. Ticaret, ticaret dediğiniz işte bu e, bizim perakende şirketlerinin de içinde olduğu tekstil, işte tekstil derken mavi vesaire onları söylüyorum, İçinde olduğu sektör. Onun dışında banka, sigorta yüzde beş nokta doksan beş, yüzde beş nokta doksan bir. Aracı kurumlar yine yüzde beş nokta seksen yedi ile geçen haftanın kazandıranları. Aracı kurumların kazandırmasına şaşırmamak lazım. Çünkü biliyorsunuz açığa satış yasağı onların hacimlerini arttırdığı için yine burada önemli bir şey olacaktır, teveccüh olacaktır. Diğer taraftan da geçen haftanın kaybeden, kaybedenleri ya da en azından tam olarak endeks kadar yükselmeyenleri metal ana, bunu söylemeye gerek yok, ne olduğu belli. E, Maden ve inşaat, bir de taş toprak. Bu hafta bunların tersine dönme ihtimali var. Çünkü az önce Suriye meselesinde size saymıştım işte. E, Bu, bu sektörler en son söylediğim geçen haftanın kaybeden sektörleri ön planda oldu. Fonlar içinde baktığımızda onlar için de birkaç tane şey söyleyeyim. E, Altın fonları geçen haftanın biraz kaybedenlerindendi. Ve diğer taraftan da işte e, temiz enerjiye ilişkin fonlar biraz tematik olarak kaybedenler. Trump'ın gelişinden beri zaten bu fonlar kaybediyor. E, ülkemizdeki fonlardan bahsediyorum tabii ki. Bankacılık sektöründe yine bu anlamda içinde bulunduğu fonların daha iyi performans gösterdiğini söylemek lazım. Faiz indirimleri özellikle gayrimenkul yatırım ortaklıkları ve bankalara olumlu etkilediği için bu, bu manada bir yükseliş olduğunu gö- görüyoruz. Ee, şimdi canlı canlı VİOP açılışı saat dokuz yirmi beş itibariyle, onu da söyleyeyim size, mesaj geldi. yüzde bir nokta on dört yükselişle e, VİOP'un da iyi, en azından endeksinde iyi açılacağı, borsanın iyi açılacağı gözüküyor. Bunun da sebebi işte az önce bahsettiğim o aslında Suriye meselesinin sulh içerisinde ve Türkiye'nin lehine sonuçlanması. Ee, birkaç tane daha şey söyleyeyim haber anlamında e, aldığım notlardan. Önemli, e, bankada mevduatı olanlar için söylüyorum bunu. T M S F garantisi dokuz yüz elli bin liraya çıkartıldı. Yani sizin dokuz yüz elli bin liraya kadar olan bankadaki paralarınız tasarruf mevduatı sigorta fonunun güvencesinde. Bu tutar her banka için ayrı ayrı. Yani paranızı farklı bankalarda bir milyon, bir milyon, bir milyon olarak dağıtırsanız o bankalar yarın öbür gün batsa bile T M S F size bu parayı ödüyor. Onu da e, bir haber olarak e, söylemiş olayım. E, D T H'larda azalma var. K K M'de azalma var. E, Türkiye'den e, açık şeyler böyle, gelişmeler böyle. E, yurt dışında ise geçen hafta A B D istihdam verileri geldi.
Biraz karışık. Yani işte istihdam verileri farklı şey söylüyor, beklentinin üzerinde ama diğer taraftan işsizlik de bir miktar artmış gözüküyor. Zaten piyasada buna karışık tepki gösterdi. Veriler geldiğinde Euro dolar paritesi yukarı doğru attı. bir sıfır altının üzerine geldi. Sonra tekrar geri geldi. Şu anda da bir sıfır beş otuz beşler civarındaydı ben yayına girdiğimde. Dolayısıyla oradaki sinyal karmaşık. Burada önemli olan Euro dolar paritesine ilişkin bu haftanın önemli haberi Perşembe günü E C B'nin faiz kararı gelecek ve burada jumbo bir faiz indirimi yapılma ihtimali var. yirmi beş baz puan zaten cepte, elli baz puanlık bir faiz indirimi yapılır mı sorusu gündemde. Neden bu gündemde? Çünkü geçen hafta Almanya'nın sanayi verileri geldi. Bir artış beklenirken yine orada sınırlı da olsa sanayide bir düşüş, negatif seyir olduğunu görüyoruz ve Almanya'nın iki bin yirmi beşte büyüyemeyeceğini görüyoruz. Bunu destekleme amaçlı e, haliyle E C B'nin bir faiz indirimine gitme ihtimali zaten ortada, yani yüzde yüz neredeyse, ama e, işte e, iki faiz indirimlik, yani elli baz puanlık bir indirim söz konusu olur mu? Bu mesele önemli. E, bence çok önemli bir gelişme de şu: Çin'in e, rezervleri için altın almaya tekrar başladığını gördük altı ay sonra. Özellikle e, şunu söyleyelim, altın yatırımcısı için iki bin altı yüz doların üzerinde ons altın. E, şöyle bir durum var. Normalde altın fiyatlarıyla Amerika'daki reel faizlerin korelasyon içinde olduğunu biliyorduk. Faizler düştükçe altın fiyatlarının arttığını biliyorduk. Ama faizler Amerika'da mesela A B D on yıllık tahvil faizleri yükseldi. üç altmışlardan dört otuzlara geldi ama altın buna mukabil düşmedi. Aslında normalde düşmesini bekleriz. Ee, bunun sebebi bu paradigmanın biraz son dönemde kırılmış olması. Bu kırılmanın da temel nedeni merkez bankalarının özellikle işte Rusya-Ukrayna'da meselesinden sonra Rusların e, batıdaki rezervlerinin dondurulmasıyla gelişmekte olan ülkeler diyelim bunlara artık, hani e, doğudaki ülkeler diyelim ya da e, kuzey-güney olarak ayıracaksak <laughs> güney ülkeleri diyelim. Buna Türkiye de dahil bu arada. Buna Polonya da dahil, buna Çin de dahil. Rezervlerinin önemli bir kısmını e, altın cinsinden yapmaya çalışıyorlar. Bu mesele de e, şaka maka değil. Toplam rezervlerin Çin çok ciddi bir rezerv var. Niye çok ciddi rezerv var? Çünkü dış ticaret fazlası verdiği için o e, dolarları doğal olarak e, rezervlerinde tutuyor. On, onların yüzde üçünü, toplam rezervlerinin yüzde üçü altınken bunu yüzde altılara, altıların üzerine çıkardı ve bu devam ediyor. Altını destekleyen ana unsur bu olduğu için buraya mutlaka dikkat etmek gerekiyor. E, bir iki tane de önemli haber yine Uzak Doğu'dan. Bunlardan bir tanesi Çin e, açıklanan son verilerle e, fiyatlarda bırakın artışı, enflasyonu deflasyon riskiyle karşı karşıya. Bunu hep söylüyoruz. Bu risk devam ediyor. İç tüketimi canlandıramadıkları için deflasyon meselesi Çin için ciddi bir problem. Deflasyon olunca borçlarını enflasyona yediremiyorlar.
Çin çok borçlu ve deflasyon olduğu için, yani fiyatlar aşağı doğru gitme ihtimali içinde olduğu için bizdekinin tam tersi. Biz ne diyoruz? Fiyatlar yukarı doğru gidiyor. Malımızı şimdiden alalım, fiyatlar artacak. Bu tüketimi artırıyor. İç tüketim canlanıyor, ekonomi canlanıyor. Çin'de de tam tersi, fiyatlar düşecek, düşünce alırız deyip tüketim düştüğü için ekonomiyi bir türlü canlandıramıyorlar. Dolayısıyla bu meselede Çin için hala problem olmaya devam ediyor. Önümüzdeki bu hafta için E C B'nin faiz kararını takip edeceğiz demiştik. Bizde ise sanayi verileri var, işsizlik verileri var. Bir de cari denge verilerini izleyeceğiz. Tabii ki en önemli izleyeceğimiz şey bu Rusya meselesinin nereye doğru evrileceği ve bunun piyasamız üzerinde etkilerinin ne olacağı. Bu haftalık benden bu kadar. Önümüzdeki hafta Ali abiyle beraber tekrar karşınızda olacağız. Bol kazançlar.